Mağusa'mızda bulunan e, Kispu, Krispu <laughs> gemisinin e, parçalanmasını e, görüyorsunuz.
Kristo.
iki bin on altı yılından beri denizde, e, denizimizde bulunan gemi parçalanarak e, işte liman e, Limanlar Dairesi Müdürümüz Hasan Bey'in girişimleri ve Kemal Bey'in girişimleriyle e, ikinci gemimizdir bu, biliyorsunuz. Mağusa açıklarında iki tane gemi vardı. Bir tanesi olduğu yerde parçalanarak, diğeri ise tersanede parçalanarak Mağusa'daki çevre kirliliğinin önlenmesi için bir girişimde bulunduk. E, hükümete geldiğim günden beri, bakan olduğum günden beri limanları çok önemsiyoruz ve ben ve arkadaşlarım bu konuda birçok e, girişimler yaptık, birçok çalışmalar yaptık. Ben öncelikle arkadaşlarıma ve bu e, kesme, geminin kesme işlemini gerçekleştiren Fırat Bey'e de çok teşekkür etmek istiyorum. Burada gördüğünüz gibi e, maalesef bu gemiler kurtarılamadı. Kurtarılsaydı e, belki başka yerlerde kesilecekti. Fakat hiçbir imkan bunu e, sağlamadı. Diğer gemimizi biliyorsunuz e, yaklaşık iki ay önce e, yüzdürüp onu tersaneye getirdik. Fakat bu e, yerinde kesiliyor ve tüm çevre kurallarına uygun olarak e, çevre kirliliği yaratmadan e, gemimiz kesiliyor. Öyle tahmin ediyorum ki haftaya bu işlem burada bitecek ve bir on beş güne kadar da burada bu gördüğünüz tüm e, kalıntıların hepsi e, tersaneye gidecek.
Ala, evet.
Al-, bertaraf edilerek Aliağa'ya,
Bertaraf edilecek. E, Aliağa'ya gidecek.
Ala'ya gidecek, evet.
Aliağa'ya gidecektir. E, ben bu konuda e, bize destek olan tüm arkadaşlara, bu konuda çalışma yapan e, müdür arkadaşlarıma, başkanıma çok çok teşekkür ediyorum. E, limanların önemini bir kez daha e, görmüş bulunuyoruz ve e, bundan sonra da çalışmalarında arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Teşekkürler.